Bugün 10 Aralık 2017 Pazar. Biz Genç Aktivistler Derneği merkezindeyiz. Biraz sonra inşallah Trump'ın, Amerikan Başkanı Trump'ın Kudüs'ü başkent ilan etmesini protesto etmek maksadıyla Boğaz Köprüsü'nden 450 metrekarelik bir bayrak sallayacağız. Bayrağın üzerinde Türkçe, İngilizce, Arapça ve İbranice Kudüs İslam'ındır yazılı. Aynı zamanda bu İslam dünyasına yapılan bir saldırı, insanlık alemine yapılan bir saldırı. Elbette ki sessiz kalamazdık. Çünkü Kudüs dünyanın merkezi, ümmetin kalbi. Ve bizim kalbimize saplanan bu hançeri ne pahasına olursa olsun söküp atacağız inşallah. Selamünaleyküm.
Devam etti mecburen. Bir dakika abi. Arabaya mı atıyorsun? Nereye atıyorsun?
Çekmeyin. Çekmek yasak. İzniniz var mı?
Abi ben haber gördüm ya. Ben haber gördüm, istediğim yerde inerim ya.
Kapatsana şunu ya.
Abi ben haber görmüşüm, inmişim, ben niye durayım burada? Ben ne yapayım burada?
Tamam abi. Bin oğlum. Dön gel.
Bir ruh.
Kapıyı kapat.
Bitti. Nefti Aksa. Bir ruh. Bitti. Nefti Aksa. Bir ruh. Bitti. Nefti Aksa. Bir ruh.
Canımız, kanımız feda olsun Aksa'ya.
Bitti.
Sayın yolcular.
Canımız, kanımız feda olsun Aksa'ya.
Sayın yolcular, kusura bakmayın sizi durdurduk. Biliyorsunuz Amerika başkent olarak Tel Aviv'den Kudüs'e taşıdı. Biz bunu protesto maksadıyla Kudüs İslam'ındır yazılı pankart sarkıtmak istedik. Fakat emniyet buna müsaade etmedi. Sizi de durdurmak zorunda kaldık, hakkınızı helal edin. Ve Allah rızası için dua edin.
Katil İsrail Filistin'den defol.
Allah rızası için dua edin.
Katil İsrail Filistin'den defol. Katil İsrail Filistin'den defol.
Şimdi karakolda şu an.
Bismillahirrahmanirrahim. Kudüs, İsrail'in değil, İslam'ındır. İlk kıblemiz, ikinci mescidimiz, üçüncü haremimiz Mescid-i Aksa'mızın şehri, miracın merkezi, ümmetin kalbi Kudüs, İslam'ındır. ABD Başkanı Trump'ın almış olduğu bu talihsiz kararı tanımıyoruz. Bu kararın İsrail'in çöküşünün başlangıcı olacağını düşünüyoruz. Dünya ülkelerinin ortak tepkisi de bu düşüncemizi desteklemektedir. İsrail terör devletinin taşeronu olmak yoluna giren Amerika Birleşik Devletleri bu kararıyla dünya tarihine kara bir leke olarak geçecektir. Dünyanın huzur ve barışının Kudüs'ten geçtiğine inanıyoruz. Zira Kudüs'te ne zaman insanlar emniyet ve huzur içerisinde yaşamışlarsa dünya huzur bulmuştur. Ne zaman ki İsrail gelmiş, Filistin topraklarını işgal etmiştir, o günden bugüne ne Filistin ne dünya huzur bulmamıştır. Filistin meselesi yalnızca Müslümanları ilgilendiren bir konu değil, insanlık tarihine kara leke olarak yerleşen bir zulümdür. Peygamberler şehri Kudüs'e İsrail ve ABD'nin hükmetme çabası dünyanın bütün halklarına karşı yapılan bir haksızlıktır. Barış içinde ve bir arada yaşamayı savunan tüm ülkelerin bunu söylemden öteye taşımalarının tam vaktidir. Başta İslam alemi olmak üzere bu karara tepki tüm ülkeler İsrail ve onun taşeronu Amerika Birleşik Devletleri ile siyasal, sosyal ve ekonomik ilişkilerini derhal kesmelidir. Zira İsrail laftan değil sadece güçten anlar. Doğu Kudüs, Batı Kudüs olarak ayırıp İsrail'e başkent yapma girişimlerini de şiddetle reddediyoruz. Kudüs şehri bir bütün olarak İslam'ındır ve Filistin devletinin başkentidir. Siyonist İsrail'in Kudüs sevdasından vazgeçmesi bizim için yeterli değildir. Tel Aviv'de dahil olmak üzere işgal ettikleri Filistin topraklarından defolup gitmelidirler. Herkes duysun, bilsin ve şahit olsun ki genç aktivistler olarak Kudüs ve Mescid-i Aksa özgürleşene dek çalışmalarımıza devam edeceğiz. İstanbul'dan Kudüs'e selam olsun. İstanbul'dan Mescid-i Aksa'ya selam olsun. Özgür Kudüs'te buluşmak duasıyla.
Kudüs İslam'ındır.
Kudüs İslam'ındır. Kudüs İslam'ındır. Kudüs İslam'ındır.
Evet, sabah gerçekleştirdiğimiz yayının devamı sonuna geldik.
Eylemimizi Allah'ın izniyle gerçekleştirmek üzere geldik. Fakat tam Cumhurbaşkanı çıkış saatine denk geldiği için hiç ummadığımız bir şekilde ani bir polis baskınına uğradık. Emniyet mensuplarıyla itiş kakışımız oldu. Fakat Allah'a şükür hiçbir arkadaşımız zarar görmedi. Neticesinde pankartımızın bir kısmını sallandırma girişimimiz başarıyla gerçekleşti. Ortaköy tarafında olan arkadaşlarımız basın açıklamamızı yaptılar. Bizi karakola aldılar. Oradan hastaneye gittik, sağlık raporumuzu aldık, tutanağımızı tuttular ve serbest bıraktılar. Çünkü hiçbir suç unsuru yoktur. Olsaydı da Kudüs ve Mescid-i Aksa için biz suçlu olmaya zaten razıydık. Dolayısıyla bugünün en önemli hadisesi insanların Kudüs'te ve Mescid-i Aksa'da bir şeyler olduğunu, orada zulüm olduğunu, Trump'ın bu karardan vazgeçmesi gerektiğini bilmeleri ve kamuoyu oluşturulmaları bakımından önemliydi. Biz bunu gerçekleştirdik. Şimdi de Yenikapı'da yapılacak Büyük Kudüs mitingine katılmak üzere hareket ediyoruz.
الأقصى المبارك.